Oğlum bayağı kompozisyon yazmış Milli Bilgi Alma Teşkilatı'na falan diye. Çevremiz genelde sanatçı ağırlıklı olup bu tipler alkol tüketimi ve serbest cinsel münasebetler dışında genelde zararları kendilerinedir. Sadece Açılay Tan isimli sivri şahsın.
Ya Selahattin ne kötülüğünü gördün kızcağızın ya. İşle aşkı birbirine karıştırıyor o kadar.
Şahsın siyasi fikirleri dikkat çekmektedir. Nerede protesto? Bu kadın haliyle düğünlerin söğüşü gibi orada. <laughs> Vay Wikileaks Selahattin vay.
Oğlum nasıl yedi bu herif ya? Ben yemez diyordum.
Ne bileyim bayağı kaptırmış oğlum baksana. Çağatay Koçtuğ'un ise kökü dışarıda bir takım yasa dışı örgütlerle bağlantısı mahallede herkes tarafından bilinmekte.
Oo. Oo, fena gömmüş Kardo. Çok fena takmış Çağatay'a.
Oğlum nasıl takmasın? Manitası gitti. Bir yerde acıyorum lan herife.
Yani.
Sen hiç benim böyle ütü yaptığımı gördün mü dedim. Her şeye karış karış.
Sakın kaçırmayın.
Röportaj bittiyse ben eve gidiyorum.
Yeni sevgilinizle mi efendim?
Evet. Ne yapıyorum ben burada böyle kıllı heriflerin arasında bu saatte? <laughs> İlahi komedya! Evde beni kızıl bir fıstık bekliyor. İşimiz, gücümüz var yahu.
Hayırdır?
Bu Çağatay nerede söyleyin bana.
Bilmiyoruz abi biz.
Ben bunu vuracağım lan. Dizinden vuracağım bunu.
Oha, ah. İvan'a sert ya bu.
Abi sen hiç silah kullandın mı daha önce?
Yo, elime bile almadım. Korkarım oğlum ben silahtan. Şeytan doldurur. Olmadı vurmayız da korkuturuz herifi. Değil mi? Şöyle bir altına yapsın, Tülay da görsün. Ay kimlerin elinde ziyan oluyor benim süt gibi, ipek gibi güzelim.
Hey Kardo, hey, hey. Sakin, sakin, sakin Kardo. Silah, milah, pis işler bunlar ya. Başım belaya girer.
Değil mi? Yani iznini nereden alacaksın onu şimdi?
Evet abi. Sen polis değilsin, istihbaratçı değilsin. Öyle bir silah taşıma şeyin yok yani. Ama keşke olsaydı. Sana yakışırdı be abi. Şöyle bir ucundan gösterirdin tabancayı, anladın? Siz bir daha Tülay yengemizin resmine bakamazdı.
Sizin yüzünüzden siz ayarladınız Tülay'ı o herife. Yoksa bunlar nereden buluşacaklardı? Nereden buluşacaklardı bunlar? Attıracağım ulan sizi bu evden. Attıracağım. Şu müziğin sesini de kısın. Babam kızıyor.
Neredeyse acıyordum, vazgeçtim ha. Kardo, bu Çağatay'a silah çekse Çağatay bunu çok fena dövmez mi?
<laughs> Yok ya, ödü patlar. Ha. Eğer silah bizim setin oyuncak silahıysa...
Of! Bak bak, böyle çıkırtık çıkırtık diye ses çıkıyor bu tetiği çektikçe. Çağatay da buna bakıyor. <laughs> İki tane mal. Kabul et, komik.
Komik komik ya. <laughs> Komik.
Ha.
Nasıl? Yapacağız mı bayağı bunu? Oğlum sakatlık çıkmasın ya. Çok mu ileri gidiyoruz?
Kapatın lan müziği. Kafa bu kafa.
Bence hayır.
Hı hı.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.